Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar Nur Hanım.
Merhaba.
Programınızı zevkle ve bir şeyler öğrenerek takip ediyorum.
Ne güzel, ne
Sağ ol.
Ee, haftanın her günü ayrı bir şeyler öğreniyoruz.
mutlu bize. Karşılıklı öğreniyoruz.
Evet.
Karşılıklı.
Ee, Selin Hanım'a da çok teşekkür ediyorum böyle bilgileri bizlerle paylaştığı için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Size de bu fırsatı bizlere sunduğunuz için.
Sağ olun. Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, fazla vaktinizi almadan da konuya girmek istiyorum. Ben kırk iki yaşındayım.
Evet.
Ee, bir erkek arkadaşım var. üç yıldır birlikteyiz.
Evet.
Ee, ancak kendisi evli. Ee, şöyle bir durum var. Eşi ve ailesi arasındaki dengeyi kuramamış sanırım. Aileyle eş çok büyük problemler yaşadığı için ailesiyle eşi arasındaki bu durumdan dolayı tanıştıktan sonra e, birkaç ay, hatta üç dört ay onu evine yönlendirmeme rağmen duygusal yoğunluğu dönüştükten sonra ben de artık ipin ucunu bırakmış oldum ve ilişki böyle başladı.
Hmm.
E, bir sene olmadan eşi, e, eşiyle hala evli olmasına rağmen ailesiyle beni tanıştırdı. Annesi, kardeşi, teyzesi vesaire, yani tüm aile beni biliyor ve tanıyor.
Ne diye tanıyor sizi, arkadaşı olarak mı?
Onlar da hayır hayır sevgilisi olduğumu biliyorlar. Baştan arkadaşı diye tanıştırmışlardı ama sonrasında sevgilisi olduğumu biliyorlardı ve onlar da şöyle bir duruma girdiler. Oğlumuz bu kızdan, eşinden bu kız vesilesiyle kurtulabilir diye bana daha çok sarıldılar. Birkaç kere boşanma e, deneyimi oldu. Fakat işte karşı tarafın ailesi araya girdi. Ortada bir tane çocuk var. Ben zaten hiçbir zaman böyle bir şey söylemedim. Hani git bunu bitir gel demediğim için e, geri dönüşleri oldu. En son e, Haziran ayında beni de ilişkimizi de ifade ederek bir konuşma yaptı kendisiyle, eşiyle. Ailesinin de bildiğini söyledi.
Ah, kıyamet koptu.
üç yıldır, beş yıllık, yok kıyamet de kopmadı <laughs> açıkçası, ben de çok şaşkınım. beş yıllık evliliğimiz içinde dedi, üç yıldır ben bu kişiyle birlikteyim. Biz nasıl bir evlilik yaşıyoruz? Çok medeni bir konuşma yaptı. Ben de diğer telefondan da bana duyuruyor ki ispatlıyor kendini. Yani bak ben bunları gerçekten yapıyorum. Ben konuşmak istemiyorum, dinlemek istemiyorum, kapatmak istiyorum dediğim halde.
Ee?
Hayır dedi, dinleyeceksin. Ee, tamam dedim, herhalde artık şimdi bitiyor. Yine hiçbir şey söylemedim. Senin kararın olmalı dedim. Fakat yine bir geri dönüş oldu. Şimdi ben de artık hani aile de benim üstüme çok geliyor. Sakın bırakma, bekle. Onun ailesi. Ben ne yapacağımı bilmez bir durumda kaldım. Eşi hiçbir şekilde böyle bir ilişkinin varlığı yokmuş gibi davranıyor. Bence akıllı da <laughs> davranıyor. Şu an böyle sürümcemede kalan bir şey var ve ben ne yapacağımı da bilemiyorum açıkçası.
Sonunda kaybedecek olan sen olacaksın güzel aşk. Yani sana söyleyeyim. O çocuğun varlığı boyunca imkanı yok. Ee, erkek kolay kolay dönemez. Bu bir. İkincisi, kitaplarımda ve burada her zaman söylüyorum. Evli bir erkekle, hadi sen o kısımlara girmeyeyim, sen de söyledin, yapmadım, etmedim, doğru değildi ama işte oldu. Neyse bu kısımlara girmeyeyim. Bir erkek bir kadına aşık olmadıkça karısını boşamaz, nokta.
Eğer boşamıyorsa, boşamak için uğraşıyor ama ne olursa olsun eğer sana aşık olaydı çoktan karısını boşamıştı. Ama o kadın da eğer burayı dinliyorsa benim gibi sana ve e, koc- yani kocasına gıcıklık olsun diye beş sene sizi süründürürdü. Siz de o arada birçok kadının yaptığı gibi bir tane çocuk yapıyorlar. Onun çocuğu varsa benim de çocuğum var diyor. Ya da sen öyle görünmüyorsun gözüme ama çoğu beklemiyor. Aman ben bunlarla uğraşamam diyor benim de. Sen şimdi kırk iki yaşındasın, gençsin ama evlenip mi ayrıldın ya da e, hiç mi evlenmedin onu bilmiyorum. Ancak bir çocuğun da istikbaliyle oynadığını lütfen kabul et. Her şeyden evvel en çok şaştığım, yani ben o karısının yerinde olsam en çok buna kızardım. Bütün aile sana kucak açıyor ve seni kabulleniyor.
Evet.
O kadın ne duruma düşüyor düşün. Yani bir empati yap. Böyle bir şey yani inanılmaz bir insana aşağılık duygusu verir.
İnanın bundan rahatsızlık duyduğum için çoğu zaman e, yanlarına gittiğim zaman ya da gitmek zorunda bırakırsa beni başka bir yerde kalıyorum. Arkadaşım varsa arkadaşımda kalıyorum. Sadece gündüz görüşüyorum. Hani o duruma sokmak istemesem de hani zincirin içinde ben de kaybolmuş durumdayım.
Peki benim merak ettiğim bir şey var. İnsan torununun annesini, oğlunun karısını niye istemez?
Hı hı. Çok şiddetli şeyler yaşamışlar.
Çok mu çok mu kötü bir kadın?
Ne yaşamışlar mesela?
Yani nasıl bir kadın? Bir de onun tarafı.
Şöyle balkonda annesi yani e, eşinin annesiyle tartaklaşmalar olmuş. Birbirlerine itip kalkmalar olmuş. Onun dışında hakaretler çok üst boyutlarda yaşanmış.
Evet.
Hani bunu sadece kendisinden dinlemedim. Ailedeki birçok insan da beni şimdi hani sen böyle bir şeyin içindesin ama bak bunlar bunlar oldu. Karşıdaki kişi de böyle bir kişi seni bilir, öğrenirse mahveder, parçalar, rezil eder noktasındalardı. Ama kişi öğrendikten sonra hiçbir tepki vermedi.
Şu anda kocasından para alıyor mu?
Tamam, olabilir. Yapmış olabilirsin, oturacaksın başında. Efendim?
Para alıyor mu kocasından? Adam bakıyor mu evine?
Hayır. Yo, evinde zaten şu an.
Ha, beraber de yaşamaya devam.
Tabii tabii devam ediyorlar. Ee, erkek arkadaşım şunu söylüyor. O bunu bitirirse bitecek. Yani onun yapmasını bekliyorum. Başka türlü olmayacak bu diyor.
Niye?
Hiç öyle bir şey yok.
Ben de en son ben de en son şunu söyledim. Yani böyle giderse ha, o bana şunu söyledi. Sakın beni bırakma. Beklemeye devam et.
Aa,
Az bir süremiz kaldı. Çünkü sen beni bırakırsan bir insanın hayatını mahvedersin dedi.
kimi mahvedecekmişsin?
Ben dedim sen
Onun hayatını mı?
Onun hayatını.
ben onun hayatını mahvedecek.
Sor, bak sen çok makul bir kızsın. Sorayım. Söyle de ki beş yaşındaki çocuğa yazık değil mi?
Ben de dedim ki sen böyle devam edersek sen benim hayatımı mahvedeceksin dedim.
Evet.
E kusura bakma ediliyor. Vallahi sonunda da I'm sorry deyip de gelirse hiç şaşma yani.
Hanımefendi, olan sizin hayatınızda olacak.
Bence sen kendini düşün. Bu adam bir kere eğer ciddiyse evin, o evden taşınacak.
Evet.
Tamam mı? Anasının evine mi gider?
Seninle yaşamak için ay.
Onu da yaptı Selin Hanım, onu da yaptı. Gitti geri döndü. Bir şey oluyor geri dönüyor, anlayamadım.
Niye dönüyor?
Ne oluyor ama ne oluyor?
Ne? Niye? Niye?
Ya bir insan çok normal e, evlenebilir, ayrılabilir, bu kararı verebilir ama böyle hem oradakini tutup hem buradakine ümit verip böyle böyle olmaz.
Hiçbir fikrim yok.
Aynı evde olmaz.
Şöyle bir şey oldu. Ee, sanıyorum e, maddi açıdan eşine bağımlı. Hatta ben dedim ki o dedim sen ne güzel yolu buldun.
Ha?
O ben aşkmatik, o bankamatik gibi davranıyorsun dedim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İyi de bir başlık bulmuş yani.
Şekerim, egoyu...
Ben aşkmatik, oradaki bankamatik.
Aa vallahi çok güzel tabii.
Yani ay.
Benim de söylediğim o. Ben şimdi kızım prensip olarak
Ama ben işin içinden çıkamıyorum onu çok sevdiğim için.
e, anlatıyorum. Bırak sen şu sevmeleri, sinirleniyorum böyle dediğiniz zaman. İnsan kendisine bu kadar güzel kullanan bir adamın nesini sever? Artı bu lafların başka türlülerini de o kadına söylemiyor mu? İki, üç, o evde yaşadığı sürece kötü davranırsa hem çocuğa hem o, o kadıncağıza yazık. İyi davranırsa bu böyle alır başına gider.
Bence belli ki kötü de davranmıyor.
Kötü davranır mı canım? Para var, oradan para geliyor. Yok bilmem ne, yok bilmem ne. Kızım, yapacağın şey çok basit. Ben senin yerinde olsam hadi bakalım sana güle güle yallah an, karının yanına. Ne yaparsan yap, ben bu oyunun per, şeysi değilim. Yani oynayıcılarından oyuncusu değilim.
Oyuncusu değilim.
Sen de kırk iki yaşındasın. Üç senen gitmiş, boş boşuna gitmiş. Hemen kendine yeni bir hayat kur. Demiyorum ki çivi çiviyi söker. Bundan çıkıp da gidip daha beter birine gir, gitme. Ama ne yaparsan yap, bu işin Allah'ın katında da ne olursa olsun adamı şey yapan, hani karısından çocuğundan uzaklaştıran gibi bir ismin olacak. Sen en iyisi bu işten vazgeç. Mümkünse başka şehre git.
Çok zor bir, gerçekten çok zor bir durum ama olan hanımefendiye olacak.
Olacak, sana olacak.
Çünkü adam gayet güzel, istifini bozmuyor. Orada e, karısı var, burada başka bir hayat var. Hanımefendi de güzel bir başlık <laughs> koymuş. Ben aşkmatik, o bankamatik.
Çok güzel. Evet.
Bilmiyorum vallahi Allah'ım hep söylüyorum, her derdi dinlediğimde ne verirse bize hayırlısını versin.